Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde modal verb'lere devam ediyoruz. Bugün modal verb'lerden advice, yani tavsiye anlamına gelen, tavsiye anlamında kullanılan modal verb'lere değineceğiz. Bunlardan bazıları şöyle: should, ought to, had better and why don't you ifadelerine değinmiş olacağız. İlk önce should ifadesiyle başlayalım. Should, shouldn't ya da ought to, aslında bu ikisi birbiriyle aynı benzer anlamda, bazen kullanım yerleri değişebiliyor. Bir şeyi, bu da bundan önceki ifadelerde must vardı hatırlarsanız geçen dersimizde. Geçen dersimizdeki must ifadesiyle should benzer bir anlam taşır, şey anlamda yani hani malı meli düşününce hani must neydi? İşte bunu yapmalısın, işte sabah erken kalkmalıyım, I must get up early dediğimde burada aslında bir necessity ya da obligation'dan bahsederken I should wake up early demek birazcık daha hafif kalıyor. Yani hani should birazcık daha tavsiye ya da genellikle tavsiye verirken biz I değil de yani you şeklinde karşıdaki kişiye biz bunu birazcık da veriyoruz. I demektense you should diyoruz çoğunlukla. Yani I should get up early demek çok şey değil. Onun yerine I must kullanır. Ama karşıdaki bir kişiye you should get up early derseniz o birazcık daha mantıklı olur. Çünkü tavsiye veriyoruz. Bu da şöyle, yani yine malı meli anlam, yani kalkmalısın, etmelisin, yapmalısın anlamı veriyor ama birazcık daha böyle zorunluluktan ziyade tavsiye gibi düşünün. Bir örnek yazalım. Mesela you look tired. You should have a rest. You look tired, yorgun görünüyorsun. You should have a rest. Burada should ifadesini gördüğünüz gibi malı meli, dinlenmelisin anlamına geliyor burada. Olumsuz olarak kullanırsak eğer yapmamalısın anlamında. O da şöyle olur. You shouldn't. You shouldn't believe everything you read. You read in Newspaper. Burada da olumsuz yaptık. Shouldn't ifadesini kullanarak you shouldn't believe everything you read in the newspaper. Gazetede gördüğün her şeye inanmamalısın diyoruz newspapers diye. Şimdi birisinde yapmalısın, etmelisin ama bu bir tavsiye niteliğinde. Yani bunun altını tekrardan çizeyim. Bu bir zorunluluk anlamında yapmalısın değil, bir tavsiye. Bunu söylemekte fayda var. Benzer şekilde ought ifadesi de should'la aynı anlamda kullanılır. Ya ought to ifadesi birazcık daha genellikle formal olarak bilinir. Yani daha resmi ifadelerde kullanılır diye düşünebiliriz. Yani şöyle onunla da ilgili bir örnek yazalım. Do you think I ought to apply for this job? Bu işe başvurmam gerektiğini düşünüyor musun? Burada ought to ifadesi arkadaşlar gördüğünüz gibi should ifadesiyle aynı anlamda kullanılabilir. Yani burada bu işe başvurmalı mıyım? Bunu düşünüyor musun? Öyle çevirirsek belki biraz daha kafada oturur. Başvurmalı mıyım? Böyle bir şey düşünüyor musun? Ya da başvurmam gerektiğini düşünüyor musun? Gibi bir şey söyleyebiliriz. Ought ifadesinin burada bir not olarak bunu yazabilirim. Olumsuzu oughtn't diye bir şey yok. Onun altını çizeyim. Şöyle ought not to. Mesela ought not to apply gibi böyle düşünmeniz lazım. Evet, buraya kadar sanırım bir sorun yok. İkinci kısımda bu bölümde de had better ifadesine birazcık değinmek istiyorum. Had better birazcık daha güçlü bir anlamı var. Yani tavsiye olarak güçlü bir anlamı var. Should'la aslında benzer. Aynı, yani bir şey yapmalısın, etmelisin. Yani yapsan iyi olur gibi bir anlam veriyor. Ama had better'da birazcık daha şöyle bir durum var. Yani had better'la söylenilen ifadeyi yapmazsan sanki arkasından başka bir şey olacakmış gibi. Yani tamamen aynı değil. Yani yapmazsan arkasından kötü bir şey olur. Onun için had better olan cümlelerde genellikle şöyle bir bağlaç da kullanılır. You had better do this or otherwise, yani böyle bir şey. Aksi takdirde bu olacak gibi bir durum kullanılır.
Had better birazcık daha bu anlamda yapılmadığı takdirde söylenen şey olumsuz bir şey olacak anlamı verir. Hemen bir örnek cümleyle bunu açıklayalım. I have to meet in 10 minutes. I have to meet Anna in 10 minutes. I had better go now or I'll be late. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki had better ifadesi nasıl bir anlam veriyor cümleye? Anna ile buluşmam gerekiyor. Şimdi gitsem iyi olur, yoksa geç kalacağım. Yani dedim yani or ifadesi çok kullanılır bu tarz şeylerde, cümlelerde had better ile birlikte çok kullanılır. Yani gitmezsen geç kalacaksın ve bu senin görüşmen gerektiğin bir şey olduğu için have to dedik dikkat ederseniz. Yapman gereken bir şey olduğu için sonunda olumsuz bir sonuç doğacak. Yani onun için yani had better'ın böyle bir anlamı var. Should'da böyle tam böyle bir anlam yok aslında. Bunu negatif yaparsanız şöyle oluyor. I had better not. I'd better not go to work today because I got cold. Ya bugün işe gitmesem iyi olur. Bu da olumsuz durumlarda kullandığımız I'd better not ifadesi de olumsuz şekilde kullandığımız durum. Had better ile should tamamen birbiriyle aynı anlamda değil, onu söyleyeyim. Should birazcık daha hani o tavsiye, daha yumuşak bir tavsiye öyle söyleyeyim. Had better kullandığınızda sonunda olumsuz bir şey, yani size tehlikeye atacak ya da bir problem oluşturacak bir şey anlamı çıkıyor. Bilginiz olsun. Sanırım burada da herhangi bir sıkıntı yok. Öyle düşünüyorum. Bir de tavsiye olarak son olarak kullandığımız bir şey daha var. Onu da buraya yazmakta fayda görüyorum. İngilizce'de. Why don't you? Why don't you blah blah blah. Neden böyle bir şey yapmıyorsun? Tavsiye veriyorum aslında. Mesela şöyle yapalım. A kişisi desin ki I have a severe Headache. Yani çok ciddi bir baş ağrısı var. B kişisi de diyor ki why don't you go to <clears throat> Why don't you go to doctor? Yani neden doktora gitmiyorsun? Burada why don't you ifadesi de ona bir tavsiye vermek, yani bir kişiye tavsiye vermek için kullanılan bir yapı. Tavsiye ile öneri karıştırılmasın. Bundan sonra suggestion, yani advice and suggestion diyelim. Advice tavsiye, yani birisine bir şey yapmasını söylemek aslında tavsiye dediğimiz şey. Öneri de işin içinde kendimizin de oldu. Hadi şunu yapalım. Ben de bu işin içindeyim. Birazcık öyle bir anlamda kullanılıyor. En azından İngilizce'de öyle. Türkçe bilmiyorum. Öyle bir şey öner dediğinde işin içinde sen de olmayabiliyorsun bazen. Ama İngilizce'de öyle. Yani suggestion varsa işin içinde ben de varım anlamı çıkıyor. Advice için kullanacağımız ifadeler bunlar da should, ought to, had better and why don't you. Siz yine sorularınız varsa yorumlar bölümünden bana bildirebilirsiniz ya da yoksa herhangi bir soru örnek cümlelerinizi yorumlar bölümünden bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.